Gündeme dair programımızdan bir başkasında yine sizlerle birlikteyiz. Bu akşam daha çok altılı ittifak artı yedili ittifak denilen ittifakların, yani muhalefetin aday belirleme sürecine dair düşüncelerimizi bir nebze söylemeye çalışacağız. Daha önceki yayınlarımızda ve e, paylaşımlarımızın çoğunda şunu özellikle dile getirtmiştik. Tek adayla muhalefetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına çıkması e, kanaatimizce mümkün değil. Bu durumda Kılıçdaroğlu adaylar, adaylıktan vazgeçmeyeceği gerçeği de ortadadır. Çünkü siyasi hayatının e, son finalini yaşamakta, on bir seçim kaybettiği halde e, C H P'deki liderliğini sürdürebilmek için yüzde otuz sekizlerin otuz dokuzların üstünde bir oy alma e, gibi hesapların içerisinde. Ama diğer muhalefet, muhalefetin diğer kanadı ısrarla e, iki büyükşehir belediye başkanının ismini gündeme getirme çabası içerisinde. Bunu başaramadığı takdirde kendisinin, yani İYİ Parti'nin genel başkanı olarak Meral Akşener'in aday olabilme ihtimali gündemde. Bu zayıf bir, zayıf bir ihtimal. Neden zayıf bir ihtimal? Çünkü daha önceki seçimlerde partisi yüzde on aldığı halde kendisi yüzde yedi oy alabilme başarısını ancak göstermişti. Kendi partisi bile e, bu o, teveccühü göstermiyor. Yani Cumhurbaşkanı olma noktasında Cumhurbaşkanı olma noktasında arkadaşlar sesimin az geldiğini söylüyorlar. Ama ses problemi hala var mı? Evet, Cumhurbaşkanı olma noktasında e, e, tabanın ona teveccüh gösterdiği ne dair bir emare yok. Ama diğer iki büyükşehir belediye başkanları arasında bir şey vardır. Aslında perde arkasında konuşulan bir şey, bir konu daha var. Nedir? Diyelim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına sadece Kılıçdaroğlu çıktığı takdirde Cumhurbaşkanı yüzde Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli beş gibi yaklaşık on farkla seçilebiliyor. Sadece İmamoğlu aday olduğu zaman yüzde elli altı elli yedilerde varan bir oyla seçilebiliyor. Sadece Mansur Yavaş aday olduğu takdirde yine yüzde elli beşin üzerinde bir adayla seçilebiliyor. Bunun sebebi şu. Kılıçdaroğlu aday olduğu takdirde muhafazakar kesimi, yani altılı cephenin içerisindeki bazı kesimlerin Kılıçdaroğlu tercih etmeyeceği ve bu durumda Erdoğan'ı tercih edeceği düşünülüyor. Yine sadece Mansur Yavaş aday olduğu takdirde sol cenahtan bazı kimselerin e, Mansur Yavaş'ı tercih etmeyeceği gibi düşünceler var. Bu durumda ne yapacaklar? İki tane aday, perde arkasında konuşulanı söylüyorum. Ankara Kulisi'nde e, yapılan hesapları söylüyorum. İki adayla çıkılması ve dolayısıyla e, Cumhurbaşkanlığı seçimini ikinci tura herkes kendi oyunu alırsa bir oy kaçması, kaçağı olmayacak ve dolayısıyla seçimi, yani e, Cumhurbaşkanlığı seçimini ikinci tura e, getirtmek ve böylece daha önce İstanbul seçiminde olduğu gibi ikinci turda halkın e, ilk ikiye kalan muhalif partinin liderinde yoğunlaşacağı hesabı yapılmakta. Bu hesap ne kadar tutar? Bekleyip göreceğiz. göreceğiz. Toplumsal konulara ve toplumsal beklentilere değinmeden önce bir konu daha tartışmak, paylaşmak, düşüncelerimizi paylaşmak istiyoruz. Biz daha önce, aylar önce muhalefetin iki adayla çıkacağını söylemiştik. Bunu söylemeye de devam ediyoruz. Tabii ki bir vaka daha var. Daha önceki seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde son zam, son bir iki ay içerisinde ya da son dakikaya kadar Cumhurbaşkanlığı adayını açıklamayan muhalefet zaman bulup kampanya bile yapmakta sıkıntı çekti. Yıpranmasın diye adaya açıklanmamazlık edilir, edilir mi ya? İki senedir Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi yıllık iktidarın getirdiği birçok eleştirilere, birçok saldırılara rağmen alenen adaylığını açıkladı. Muhalefet özgüvenden yoksun olmazsa çok çabuk bir an önce adaylıklarını, adaylarını ya da adayları, adayını açıklama durumundadır diye bu konuyu kapatalım. Evet. Tabii ki muhalefet ve iktidarı yan yana koyduğunuz zaman, kıyasladığınız zaman birçok meselede farklı e, <coughs> farkı görmek mümkündür. Nedir? E işte Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yüzyıllık hayalin peşinde olduğunu deklare etti. Türkiye'nin yüzyılı dedi. Bunu sadece, bu Türkiye'nin yüzyılı kavramı sadece seksen beş milyon insanda bir heyecan yaratmadı. Ya da seksen beş milyon insanın içindeki Erdoğan hayranlarında ya taraftarlarında bir heyecan yaratmadı. Çünkü muhalefet bu kavramı bile tiye alma gafleti içerisinde. Yüz milyonlarca insan bu heyecanı hissetti. yüz yıllık bir Türkiye planı. Yani Türkiye'nin yüz yılının sadece seksen beş milyonu, sadece yedi yüz doksan bin kilometre karelik Cumhuriyet'in, yani Türkiye'nin e, malum e, coğrafi sınırlarından ibaret olmadığını, bu yüzyılın dünya mazlumlarını kucaklayabilme marifeti göstereceğini, öyle bir stratejik hamleler gerçekleştireceğini ve dünyanın geçmiş yüzyılda yaşadığı mağduriyetler, mazlumiyetlerin nasıl bertaraf olacağını çok iyi hisseden geniş coğrafyalar hissetti. Bunun da altını çizelim. Peki muhalefetin bu noktada topluma ve toplumsal, toplumun geleceğine dair bir açılımı, bir hayali, bir düşüncesi var mı? Henüz adayları bile belli değilken, vizyonları bile ortaya çıkmamışken böyle bir hayali gündeme getirmeleri zaten beklenmiyor, zaten düşünülmüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında Kılıçdaroğlu şu anda antrenmanlarını yapıyor ve gidiyor. Daha önce faizci, tefeci diye nitelendirdikleri İngiliz finans kuruluşlarının önünde temiz para getireceğim hikayelerini uyduruyor. Temiz para hiçbir zaman kapitalist dünyada emperyal emellerini yüzyıllardır sürdüren bir ülkede olmaz Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu. Peki diğer başkanlara bakıyorsun, yani alternatif olarak görülen işte Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Yavaş, iddiam var. Bu konuda çok iddialıyım. Üç kez televizyona halkın önüne çıktığı zaman oy oranı beklenenin yarısından fazlasını kaybeder. İmamoğlu'na gelince, İmamoğlu Anadolu'yu dolaştıkça pot üstüne pot kırar. Arada bir seçim kampanyası içerisinde tatile gitme ihtiyacı düşünen bir lider pozisyonudur. Hatta Erzurum'a kayağa gidebilir. Çünkü seçim öncesi kış sezonunu yaşayacağız. Kayakta seçim kampanyasını sürdürebilir ve doğal hakkımdır der. Tatil yapmak bana yakışır der gibi söylemler ve tabiri caizse siyasi potlar kırmaya devam edecek gibi gözüküyor. Vizyon deseniz ya da beş yıllık bir planlama deseniz her üç aday adayında da yok. Ya da dört aday ya da alternatif bütün adaylarında siyasi e, muhalefet muhalefetin siyasi e, boyutunda öyle bir şey yok. Ha bu arada aklıma gelmişken Altılı Masa'nın çok e, değerli üyelerinden bir tanesi DevaPartisi Genel Başkanı'nın toplantılarda, yani Altılı Masa bir araya gelirken yaptığı toplantılarda çok önemli tespitler yapıldığını dile getirmesi de hala aklıma geldikçe tebessüm ettiriyor. Var olun Sayın Ali Babacan, var olun, sağ olun. Hakikaten paragrafların, işte kullanılan italik ya da yazı boyutunun ya da işte ebatlarının tespiti çok önemli. Çünkü zihniyet şablon zihniyeti. Şablonlara uyma, şablonlara uydurma gibi bir gayretin içerisinde olduğunuz belli. Size başarılar diliyorum. Evet. Şimdi vizyoner anlamda Vizyoner anlamda herhangi bir e, e, planı, projesi olmayan altılı muhalefetin iktidar olma durumunda toplumun beklentilerine nasıl çözüm üreteceğine dair tabii ki bin bir soru vardır. Yani henüz bir aday noktasında ittifak etmeyi başaramamış altılı muhalefetin ya da altı artı bir muhalefetin toplumun hangi konularından ittifak edeceklerini ve pratik çözümler üreteceklerine dair soru işareti sizde de yok mu? El insaf. Ha bunu söylerken çoğu yakın dostlar benim fazlaca AK Parti'yi AK Parti'yi ön, e, önemsediğimi ve öne çıkardığımı e, tabiri caizse uyarıyorlar. Hayır, ben AK Parti'yi öne çıkartmak istemiyorum. Ben aklın yolunu izah etme çabası içerisindeyim. Bu arada AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na uyarılarımız yok mu? Şüphesiz var. İşte şimdi onlara başlayacağız. AK Parti toplumsal beklentileri çözüm üretmekte gecikiyor. Gecikmesine bir yana birçok konuda toplumun bazı kesimlerini, birçok kesimlerini belirsizliğe mahkum ediyor. Şimdi onları sıralayalım. Nihayet emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir takvim ortaya çıktı. Eyvallah. Buna bütün emeklilikte yaşa takılanlar konusunda e, mağduriyet yaşayan geniş kitleler sabırsızlıkla yasanın meclisten geçmesini bekliyor. Evet, daha önce de söylemiştim. Aylar öncesinde de söylemiştim. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimiz Ocak ayında ilk maaşlarını alacaklardır diye düşün, düşüncelerimizi ifade etmiştik. Bugün Maliye Bakanı da aynı tarihi verdi. on beş Ocak dedi. Ama tabii Ocak ayını maaşlarını alabilecek imkanlara kavuşacaklar. Evet. Yine AK Parti iktidarından biz aylarca sözleşmelilerin ve kamu personel yasasının reforma ihtiyacı olduğunu söyledik. Bu reform çerçevesinde sözleşmelilerin kadroya kavuşması noktasında düşüncelerimizi aylarca söyledik. Söylemeye de devam ettik. Nihayet onunla ilgili de bir hazırlık olduğuna dair e, kamuoyuna açıklamalar geldi. Ve en önemlisi taşeron yasası. Taşeron yasası daha önce çıkmasına rağmen farklı sebeplerle bu yasanın dışında kalıp taşeron yasası sonucunda kadroya kavuşmadan geniş kitleler oldu. Hatta taşeron yasasıyla belediye iktisadi teşebbüslerine geçirilen belediyede yüz binlerce gencimiz, kardeşimiz farklı muzdarip olduğu konular ortaya çıktı. Özlük hakları, maaş durumları, iş akitlerinin bir belediye başkanının iki dudağı arasında kalması gibi, hatta bir S M S'le iş akdinin feshine kadar Birçok mağduriyetler ortaya çıktı. Evet, yeni taşeron yasası bu konuların hepsinden ari olması lazım. Yani her çıkan yasa, daha önceki yayınlarımızda söyledik. Birçok yasa çıktı ve arkasından birçok mağduriyetler bıraktı. Saydık. İmar Barışı yasasında şu anda yüz binlerce insan bu konuda muzdarip. Saydık. Taşeron yasası yüz binlerce insan yine bu konuda muzdarip. İnşallah bu taşeron yasası bütün taşeronları, karayolları müşavirleri, karayollarında yollarda çalışan işçiler, belediyedeki kardeşlerimiz, efendime söyleyeyim, bir cümle hastanelerdeki hastane bilgi yönetimi sistemlerinde çalışan yemekhaneciler, kamu şoförleri ve bir cümle kitlerde çalışan kardeşlerimiz. Sonra birisini unutuyorum arkadaşlar, laf söylüyorlar bizi niye unuttun diye. Arkadaşlar yayını ben doğaçlama yaparım. Emin olun hiç not almıyorum. Öyle bir alışkanlığım yok. Onun için not almıyorum derken acizane biraz daha hafızamıza güveniyoruz. Ama bazen ıskalıyoruz bazı konuları. Hasılı bütün bu kesimlerin taşeron yasasında yerini bulması lazım. Ama demin söyledik. Bazı yasalar çıktığı halde o yasalar e, yeni mağduriyetler oluşturuyor. Hangisiydi? İmar Barışı yasası. Hangisiydi? Çek yasası. Çek yasası yüz binlerce esnafımızın mağduriyetlerinin devamını sağladı. Bunu yapmayalım. Esnafımız, sanayicimiz çeklerini ödemek için çırpınırlarken tekrar hapishane yolunun gözükmesi bir çözüm değildir. Siyaset buna çare üretmek zorundadır. Ha bazıları istismar eden çek bankalardan alıp piyasayı istismar eden insanları istisna kılıyoruz. Bunu siyaset çözüm üretip istisna tabii ki kılabilir. Bu mümkündür. Evet. Bununla birlikte başka hangi yasalar çıktı? Bedelli askerlik yasası. Bedelli askerlik yasası çıktığı halde yüz binlerce gencimiz istifade edemedi. Sonra bir revizyon yasası çıktı. Bu sefer cezalarla astronomik rakamlar talep edilmeye başlandı. Bu da doğru değil. Her yasa, revize yasası çıktığı halde hala böyle gidiyorsa gerçekten burada bir soru işareti vardır. Daha sayılabilecek birçok yasa vardır. En son zamanlarda çıkan yasa. Hangisi? üç bin altı yüz ek gösterge. Ben amir durumdayım. Yani kamu şefiyim. Emrimde çalışanlar üç bin altı yüz ek göstergeden istifade edecek ama ben iki bin sekiz yüzde kalacağım. Çok komik değil mi? Evet. Bunun da bir an önce bertaraf edilmesi lazım. Sayın Vedat Bilgin bu konuların gerçekten uzmanı ve ehli. Fakat ne hikmetse bazen böyle ıskaladığı konular oluyor. Kendilerine buradan saygılarımızı sunarak bir an önce kamu şefleriyle ilgili revize bir satır, bir satırlık bir revize yasanın taslağın çıkması, hatta bunu kanun hükmünde kararname şeklinde Cumhurbaşkanlığı tarafından da çıkartılması mümkün iken Bunun önerisinde bulunmasını arz ediyoruz. Evet. Benzeri birçok konular vardır tabii ki toplumsal beklenti içerisinde, beklentiler dahilinde. <coughs> Çok affedersiniz. Tabii ki bir de e, taşeronlar arasında bir kesim vardı ki daha önce bunu zikrettik. altı yüz elli yediye tabi olan, tabi olması gereken kesimler vardır. Nedir? On yıllardır zabıta memurluğu görevini yaptığı halde bir işçi statüsünde. Zabıta görevi yaparken bir mukavemetle karşılaşıyor ama bir zabıta memurunun özlük haklarından yararlanamıyor ve bir işçi gibi muamele görüyor mahkemelerde ya da şurada burada mağduriyetleri. Bu, bu da işin bir başka garip tarafı. Aynı şekilde itfaiyeciler de öyle. İtfaiyecilerin altı yüz elli yediye tabi olması gerektiği noktasında daha önce net bilgiler almıştık. Bu bilgilerin de takipçisi olacağız. Nihai taslak meclise gelip yasalaşıncaya kadar takip etmeye devam edeceğiz. Peki belediyelerdeki mimar, mühendis, farklı üniversite mezunu gruplarla ilgili yapılan çalışmada altı yüz elli yediye tabi olması gerekmiyor mu? Bu mühendis kardeşlerimizin çoğu projeleri bizzat çizen mimarlar, mühendisler, inşaat mühendisleri, farklı dallardaki üniversite mezunları aynı işi yaptığı arkadaşlarıyla eşit haklara sahip olmak isterler. Bu da tabii altı yüz elli yediye tabi olmaları gerektirir. Evet değerli dostlar, ben bazı konularda e, bazı arkadaşların serzenişlerini tabii ki biliyorum. Ehliyet affı, ehliyet affını ben artık girmeyeceğimi, bu konuda herhangi bir katkı sunma ihtiyacı hissetmediğimi söyledim. Çünkü hala yani sarhoş sarhoş benimle konuşan insanlar, gece yarısı beni rahatsız eden insanlar oluyor. Çok garip. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben sarhoş sarhoş ehliyeti elinden alınan insanların haklarını savunamam. Ama torba yasasında olduğu bilgisini daha önce verdim. Fakat bundan sonra bu konuyu asla gündem etmeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Mağduriyet derken birbirimize sahiplenmemiz lazım. Kendinizle ilgili bölümü bu yayından koparıp paylaşan arkadaşlara ben asla hoş görmüyorum. Kusura bakmayın. Linki paylaşma zahmetinde bulunursanız çok mu zor olacak değerli kardeşlerim? Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Biz bize sahiplenmezsek her birimizin sahibi olur. Onun için biz bize bir bütün olarak toplumun bütün dertlerini paylaşırken linki paylaşırsanız çok zor olmaz. Kendinizle ilgili kısmı alıp bunu paylaşmanız hiç hoş değil. Özellikle universiteliisciler bunu yaptı ve bazı neyse isimlerini zikretmeyeyim kesimleri ama bazı kardeşlerimiz bunu yaptı. Yapmamanızı öneriyorum. Özellikle istirham ediyorum.
Takipçisi olacağımız ve gündemde tutmak istediğimiz başka konular da var. Tabii kamu personel yasası e, reformu çatısı altında üniversiteli işçi kardeşlerimizin statü değişikliği, değişikliği talebi sonuna kadar takipçisi olacağız ve destekçisi olacağız. Yaptıklarına rağmen biz konunun haklı tarafını savunacağız. Yaptıkları, <coughs> o kardeşlerimizin yaptıkları kusuru hoş göreceğiz. Aynı şekilde yardımcı hizmetler sınıfının da bir an önce lağvedilmesi. M H P grubu ve M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin bu konuda sözü vardır. M H P derken, M H P'nin daha önce özellikle cezaevlerinde tutuklu ve hükümlü olan, hala kapalı cezaevlerinde olan yüz binlerce insanın beklentisi olan yasal düzenlemelere da, dair müjdesini heyecanla bekliyor. Bunu da gündem etmek istiyoruz. Bir an önce bütçe görüşmeleri öncesi veya sonrası hemen gündeme getirilmesi ve ivedilikle yüz binlerce insanın ve yine yüz binlerce ailelerinin bu belirsizlikten kurtulması noktasında bir hatırlatmada bulunma ihtiyacı hissediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın engellilerle ilgili hassasiyetini de çok iyi biliyoruz. Engelli kardeşlerimizin <coughs> aslında bir ay öncesinden beri atamalarının açıklanması, yani kamuya atanacak olan engelli kardeşlerimizin atanmasının açıklanması bekleniyordu. Bazı sebeplerden dolayı gecikti. Hem engelli kamu personeli hem engelli öğretmenlerimizle ilgili bu ay içerisinde açıklamanın geleceğine dair taze bir bilgi aldık. İnşallah bu konuda da bir an önce müjde verme e, noktasında e, başarılı oluruz. Öyle diyelim. E, üniversiteli e, gençlerle ilgili söylerken bir de yüz bine yakın gencimizin yurt dışında eğitim almış olan gençlerimizin denklik mağduriyeti söz konusu. Bunu da torba yasasında taslağı hazır. Bir direnç var, garip bir direnç var. Ama bu direnci gösterenleri inşallah gençliğimizin iradesi ve birlikteliği bu direnci yenecektir diye düşünüyoruz. Bunun son derece e, e, cümlelerimi bile dikkatle seçiyorum. Son derece ehemmiyetle üzerinde durduğumu gençlerimiz, genç kardeşlerimizin bilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sahi otuz Temmuz'da olağanüstü hal bilmem ne neyse e, o halin e, görev süresinin bitmesinin son günde bazı müfettişlerin altı bin polisi ihraç etmesini tekrar gündem etmeden durmayacağız. Değerlendirmem gerekiyor. Değerlendirmeyi bir an önce bitirmek lazım ve altı bin polis kardeşimizin belirsizlikten kurtulması lazım. Bunların Yargı mı? Yargı sonucu belli. Yani alınan kararlar belli. Peki nedir böyle bir anda bir müfettiş raporuyla altı bin polis kardeşimizin ihracı nedir? Bunun da takipçisi olacağız. Bunun da gündem etmeye devam edeceğiz. Kamuoyuna bakanlığın bir açıklama ihtiyacı vardır. altı bin insan. Evet değerli arkadaşlar. Belediye şirket işçileriyle ilgili özlük haklarının düzenleneceğine dair bir taslağın hazır olduğunu daha önce paylaşmıştık. Bunun takipçisi olacağız ve bu taslağın meclise gelir gelmez detaylarına vakıf olacağız. Şu anda tabiri caizse sır gibi e, saklanıyor. Aslında saklanmıyor ama sanırım üstünde çalışmalar devam ediyor. Devam ettiği için de son şeklini almadan kimse kamuoyuyla paylaşmak istemiyorlar belki de. Fakat bu senenin içerisinde sene bitmeden meclise gelmesi için uğraş vermeye devam edeceğiz. Sebebi şu, çünkü bildiğim kadarıyla yıl başında bazı belediyeler bu tür e, ayak oyunları yapıyorlar. Bazı insanları işten çıkartma ve kendi yandaşları olan bazı çevreleri işe koyma gibi bir gafletin içerisine giriyorlar. Emeğe saygı olması gerekirken belediye çalışanlarımız bu konuda mağduriyet yaşıyor maalesef. Evet değerli arkadaşlar, beraat almış ve takipsiz almış K H K mağdurlarından bazılarının hakaret seansları başladı bana. Sosyal medya mecrasında, Telegram'da vesaire vesaire. O konuya hiç değinmeyeceğim. Daha önce düşüncelerim netti. Hükümetin bu konudaki açıklamasını beklemekten başka bir alternatifimiz yok. O beddua ve hakaret e, lisanını kullananların kimlere temsil ettiğini de çok iyi biliyoruz. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Evet, tekrar tekrar aynı yazıları gönderiyorsunuz flot şeklinde ama yayını baştan dinlerseniz sevgili kardeşlerim birçok konuya değindiğimizi zaten görürsünüz. Bu vesileyle yirmi beş dakikayı doldurmuş olduk. Yayınımızı link olarak paylaşırsanız ve e, dostların, e, arkadaşlarınızın da abone olmasını tavsiye ederseniz minnettar kalırız. Çünkü bu kanal benim değil. Bu kanal hepinizin. Bu kanal sizin dertlerinizin yansıyacağı bir mecra, yani siyasete yansıyacağı ya da yetkililere yansıyacağı bir mecra. Bu şekilde bir e, e, cümleden sonra öğretmenlerle ilgili bir cümle kullanmak istiyorum. E, Ben tarih vermem. Ne zaman açıklanacağına dair bir tarih vermem. Fakat daha önce de söyledim. Seçimden önce yetmiş ile seksen bin arasında öğretmen ataması bekleniyor. Cumhuriyet tarihinin belki de en yüksek ataması olacak. Zaten sağlık alanında da seksen beş bin rakamı Sayın Bakanımız tarafından açıklanmıştı. Bu da bu ay içerisinde kılavuzların yayınlanması noktasında bir beklenti var. Sanırım e, lise mezunu, yani sağlık lisesi mezunları sınavlarının, K P S S sınavlarının sonuçları bekleniyor. O sonuçlar da açıklandıktan sonra kılavuzlar yayınlanacak ve sağlık alanında seksen beş bin civarında bir alım olacağı konuşuluyor. Peki bir de Tarım Bakanlığı var. Tarım Bakanlığı'nda talep e, bu sene az çıktı. Yani gıda mühendisleri, veterinerler ve de ziraat mühendisleri, yani mühendisler bu noktada çok muzdarip. Sayın e, Tarım Bakanımıza e, da bu noktada seslenmek istiyoruz. Gerçi taleplerinin olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani bu sene hem <coughs> gıda mühendisleri hem de veterinerler ve ziraat mühendislerinin farklı mühendisliklerle, e, su ürünleri mühendisleri gibi farklı mühendisliklerle ilgili çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Sayının da yüksek olduğunu biliyoruz. Ama kesinleşmediği için bu sayıyı dillendirmek şu anda istemiyoruz. Daha doğrusu doğru olmaz. Çünkü süreç içerisinde sayı değişebilir. Artabilir de eksilebilir de. Milli Eğitim Bakanlığı'na son bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Okullarımız güvenliğe muhtaç. otuz bin civarında eski tecrübeli güvenlikçilerle birlikte yeni alımların da yapılması kaçınılmazdır. Bu noktada M E B güvenlik diye tabir edilen, tanımlanan bu grubun sizden, yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ve Maliye Bakanlığı arasındaki yazışmalardan bir an önce sonuç çıkması için beklenti vardır. Uzman öğretmenlik sınavının iptal edilmemesi ya da buna dair M E B'in bir açıklama yapmaması da başka bir gariplik. Bunu da söyleyelim. Tekrar hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve abone olma noktasında tavsiyede bulunmayı ihmal etmeyin. Birazdan Twitter hesabımızda bu yayının bu yayının tekrarını paylaşacağız. Lütfen onu da R T edelim. Yani paylaşalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.